Londra'dan herkese selamlar, ben Cheedam Adan. Bugün size İngiltere'ye gelip de yerleşmeye karar vermiş olan veyahut da zaten İngiltere'de yaşayan olan herkesin bilmesi gereken ve burada yaşamak için ve de bir şeylere sahip olmak için çok önemli bir konu olan kredi skorundan bahsedeceğim. Kredi skoru burada sizin yaptığınız satın almalar, harcamalar ve daha doğrusu genelde parayı nasıl kullandığınızla alakalı bir dosyalama, raporların bütünü demek oluyor. Yapılan değerlendirmeye göre para verecek firmalar, bunlar finansal kuruluş olabilir, banka olabilir veyahut da e, alışveriş yaptığınız shoplar olabilir. Size nasıl para vereceklerini, e, hangi faiz oranlarıyla para vereceklerini, paranın ne kadar riskli olup geri dönüşünün ne kadar riskli olup olmadığını ve verecekleri paranın geriye gelip gelmeyeceğini e, bu raporlardan anlıyorlar. Onun için İngiltere'de kredi skoru herkesin dilinde olan, çok dikkat edilen ve çok konuşulan bir konu. Bugünkü videomuzun konusu bu. Hepinizin ilgisini çekeceğini ümit ediyorum. Hemen vakit kaybetmeden de videoya geçmek istiyorum. İngiltere'ye geldikten sonra hepinizin yapması gereken şey, yapması gereken değil, yapmak istediğiniz şey aslında bir ev almak, bir araba almak, işte güzel standartlarda yaşamak. Tabii bunları yaparken ya birikmiş bir parayla gelmeniz gerekiyor ki bu çoğunlukla çok da mümkün olmuyor. Öyleyse burada bir yandan çalışarak bir yandan da kaynak yaratarak, finansal kaynak yaratarak yapmanız gerekiyor. Dolayısıyla özellikle de buradaki sistem her şeyi zaten finans, finans ülkesi İngiltere, her şeyi zaten krediyle, kredi sistemiyle döndürdüğü için bir şekilde siz sizin de burada kredi kullanmanız gerekiyor ve e, bu sisteme girmeniz gerekiyor. Bu sisteme kabul olmak için de kredi skorunuzun yükselmesi, bir kredi skoru oluşturmanız gerekiyor ilk önce ve bu kredi skorunun da yüksek olması gerekiyor. Kredi skoru, size ait kredi skoru e, aslında size ait bilgilerin toplandığı, bu bilgiler isim, soyadı, adres, telefon numarası gibi bilgiler ile nereden ne kadar borç aldınız ve bu borçları nasıl ödüyorsunuz? Bu borçların içine tabii ki sadece bankadan aldığınız, bankadan overdraft dediğimiz eksiye dönme imkanı, kredi kartları, shoplardan kullandığınız alışveriş kartları, aldığınız telefon faturası, yani burada İsteseniz de istemeseniz de, kredi kullanmayı sevseniz de sevmeseniz de bir, bir şekilde kredi kullanmaya başlıyorsunuz. Kredi kullanmak çok kötü değil. Sadece nasıl kullanmanız gerektiğini bilmeniz gerekiyor ve e, çok da e, kontrollü olmak gerekiyor. Şimdi onun detaylarına geçelim istiyorsanız. İlk önce e, iki tane kredi kampanya var e, sizin skorlarınızı tutan. E, onları söylemek istiyorum. Bir tanesi Experian, e, experian nokta co nokta U K.
Bir diğeri de Equifax. Ben Experian'ı kullanıyorum. Experian'da sıfırdan dokuz yüz doksan dokuza kadar değerlendirme yapıyorlar ve beş ana kategoride değerlendiriyorlar. İşte zayıf, orta, iyi falan diye böyle gidiyor. dokuz yüz doksan dokuza yakın olan da excellent, yani çok güzel oluyor. Tabii oralara gelmek herkesin ideali. O çok excellent duruma gelmek herkesin ideali. Şimdi zaten vereceğim tipler de bunlarla alakalı, yani ipuçları da onlarla alakalı. Experian ama di- diğeri de diğer firmada Equifax. Bunun yanında başka firmalar da var fakat en yaygın ve her bankanın, her kuruluşun kullandığı iki firma bunlar. İlk önce bu kredi skoru için en önemli üç şeyi, ana maddeyi söyleyelim. Ondan sonra detaylara yine sohbete de gelelim. Bir tanesi arkadaşlar, buraya geldikten sonra en önemli şey, yani hemen hemen bütün kuruluşların baktığı şey, burada bir seçmen listesinde kayıtlı olup olmadığınız. Bu çok önemli çünkü seçmen listesinde kayıtlı bir kişinin sabit bir adresi var ve e, ulaşılabilir demek oluyor. Onun için hak el, elde eder etmez muhakkak seçmen listesine kayıt olmanız gerekiyor. İkinci önemli nokta e, vaktinde ödeme yapmanız. Tabii vaktinde ödeme yapmanız derken e, en ideali kullandığınız bütün kredinin tamamını ekstra kesiminde, hesap kesiminde belirttikleri günde tamamını ödemeniz. Çünkü tamamını ödediğiniz zaman parayı kullandıracak olan e, finansal kuruluş diyor ki Aa, bu kişi parayı çekiyor ama vaktinde ödemesini yapıyor. Dolayısıyla sıkıntı yok. Bu çok önemli. Eğer tamamını ödeyemiyorsanız da minimum ödeme tutarı olmak üzere tamamına yakın veya işte ödeyebileceğiniz kadarını ödemeniz gerekiyor. Sizin kredi skorunuza çok etki yapacak, en önemli etkiyi yapacak şeylerden, kriterlerden bir tanesi. Dolayısıyla vaktinde ödeme yapmanız lazım. Tamamını ödeyemeseniz bile muhakkak minimum, en az minimum ödeme tutarını ödemeniz gerekiyor. Üçüncü önemli nokta ise ne kadar kredi kullandığınız. Yani kredi kullanma e, limitiniz sadece bir kartınıza göre bakılmıyor arkadaşlar. Bir kartınıza veya kullandığınız bir şeye göre bakılmıyor. Ben burada kartınız derken tabii ki aslında evinizde aynı şekilde veya arabanızda. Çünkü düşünün ki kartınızın bin pound veya on bin pound limiti var e, ve siz bunun yüzde doksanını kullanıyorsunuz. Eve geldiğimiz zaman eve mortgage alacaksınız ama evinizin sadece yüzde yetmiş beşine mortgage veriyorlar. Dolayısıyla aynı mantıkla kartınızın da yüzde yetmiş beşinden fazlasını kullanmamanız lazım mantığıyla değerlendirme yapabilirsiniz. Sadece anlamanız için söylüyorum ama ideali Aslında kredibilitenizin yüzde yirmi beş veya otuzundan fazlasını kullanmamanız. Eğer tamamını vaktinde ödemeyecekseniz. Eğer tamamını ödeyecekseniz, yani kartınız iki bin poundluk ve siz iki bin pound'un tamamını kullanacaksınız. Ama tamamını derken yüzde seksen maksimum, onu atlamayalım. Onu kullanacaksınız ama ekstra kesiminde, hesap kesiminde siz o kullandığınız yüzde seksenin tamamını yatırıyorsunuz. O zaman, e, yine kredi skorunuza artı bir puan geliyor. Çünkü aldığınız borcun tamamını yatırıyorsunuz. Bir de bunları tek tek de değerlendirmeyin. Diyelim ki birden fazla kartınız var. Sadece şeye bakmıyorlar. Kullandığınız bir kartın ne kadarını kullandığınıza bakmıyorlar. Bir kartınızdan yüzde yirmi beş, yüzde otuz kullandınız fakat diğer kartınızdan yüzde seksen, yüzde doksan kullandı iseniz ikisinin kombayını, buradaki kredibiliteniz iki bin lira, buradaki kredi, kredi, kredibilite, ay bin lira yapalım, burası bin lira, burası bin lira. Bundan, e, iki yüz kullandınız, bundan ise dokuz yüz kullandıysanız iki kartınızın, yani iki bin pound olan, e, toplam kredinizin dokuzu yüzde ellisini kullanmış oluyorsunuz. Öyleyse buna da dikkat etmeniz gerekiyor. yüzde yetmişin üstüne kadar çıkmamanız lazım. Bir de tabii burada dikkat edebileceğiniz başka bir şey, birazcık akıllı oynayarak, e, kredi kartlarınızın günlerine göre, e, hani ödemelerinizi ayarlayabilirsiniz. Çünkü bu k-, kartların her bankanın Experian veya Equifax gibi şeye rapor dönemleri var. Onların önce rapor edilecek olanını önce ödeyip, hala para kullanmanız gerekiyor ise önce ödeyip, e, daha geç, e, ödenecek olanı kullanıp o, onun raporu yapıldıktan sonra işte onu ödeyip ötekinden para kullanmak gibi, e, birazcık, e, daha üstünde durarak daha zekice kullanabilirsiniz. Şimdi ben birazcık daha detaylandırmak istiyorum bu söylediklerimi. Biraz daha, e, madde maddeye dökmek istiyorum. Oy kullanma hakkınızı söyledik. Muhakkak, e, oy, e, kullanma, vatandaşlık aldıktan sonra, e, seçmen listesine muhakkak kayıt olmanız lazım. Özellikle de ev ve ev araba gibi büyük kredilerde özellikle seçmen listesine bakıyorlar. Eğer seçmen listesinde değilseniz otomatik olarak, e, red alıyorsunuz. Onun için, e, muhakkak onu sormanız gerekiyor. İkincisi, e, zamanında ödeyin dedim. Zamanında ödeyin derken ona da bir hemen ilave yapalım. E, istiyorsanız atlamamak için, e, direct debit, yani otomatik ödemeye bağlayabilirsiniz ödemelerinizi. Dolayısıyla otomatik ödemede istiyorsanız tamamını, istiyorsanız minimum ödeme kısmını veyahut da sabit bir miktarı ödeyerek, otomatiğe bağlayarak, e, atlamadan ödeme yapmış olabilirsiniz ki bu da çok önemli. Tabii ki ideali toplam, e, miktarı ödeyin demiştim. Geldim dördüncüsüne. Dördüncüsünde arkadaşlar bunu da birazcık izah edeyim. Bu raporlamalar yapılırken sizin size ait bütün adresler, e, Listeleniyor ve o adreslerdeki kredi, o adresin de kredibilitesine bakılıyor. Mesela siz geldiniz buraya, işte bir adreste bir sene oturdunuz, sonra bir başka adrese geçtiniz, işte bir sene orada. Bu adreslerin hepsi muhakkak size ait raporda, kredi skoru raporunda muhakkak bulunuyor. Ve bazı durumlarda o adrese ait kötü şey varsa, referans varsa, kötü bir geçmiş, eksi bir şey kredi skoru varsa o sizi de etkileyebiliyor. Onun için burada neye bakmanız gerekiyor? Ee, sizinle linki olan diğer kişilere. Aynı adreste oturmuş, hani farklı bir kişiyle link kurulmuş olabilir. O zaman o raporunuzu görüp sizin demeniz gerekiyor ki benim bu kişiyle alakam yok, beni lütfen disassociate yapın diye bir şey var, rapor var. Onu göndermeniz gerekiyor. Bu arada Experian ve Equifax'a ücretsiz de abone olabiliyorsunuz. Ta ki bir işte evde, arabayla bir şey alacaksınız ve kredi skorunuzun üzerinde gerçekten yoğunlaşıp da çalışmanız gerekiyor zamanına kadar e, ücret ödemenize gerek yok. Experian'ın aylık ücreti on dört doksan dokuz bu arada. O isimlerin falan consistent olması lazım. Size ait şeylerin, bilgilerin toparlanmış olması lazım. Yine bu bununla ilgili bahsettiğim e, adresteki hani kredi skorunun bozuk olması veya o adreste size bağlı bir başkasının adının olması çok önemli. Bir de e, ortak hesap kullanarak bir e, şey almış olabilirsiniz. Kredi almış olabilirsiniz. Atıyorum kardeşinizle beraber ortak bir hesapla kredi almış olabilirsiniz. Ortaklaşa bir şey almış olabilirsiniz. Veya evliydiniz, eşinizle aldınız, ayrıldınız, ortaklaşa bir şey aldınız. Bu tarz ortak linkleri de muhakkak gözden geçirmeniz gerekiyor. Ya da sizin haberiniz olmadan aynı adreste e, sizin adınızı da kullanarak, belki de garantör olarak kullanarak e, kredi kullanılmış olabilir. Onun için bu kredi skorlarını kontrol etmek e, dönem dönem çok önemli. Linkleri kontrol etmeyi unutmuyorsunuz. Hesabınızın, banka hesabınızın veyahut da kredi kart hesabınızın süresi. Sürekli soruyorlar. Hangi bankayla çalışıyorsun? Kaç senedir o bankayla çalışıyorsun diye. Zaten banka hesabı açmanın zorluklarını falan da söylemiştik daha önce. Onun için hiç bankamdan kımıldamıyorum. Başka bankalar kullanıyor olmama rağmen ana hesabım NatWest'te hep duruyor. Onun ne kadar uzun süreli olduğu çok önemli burada. Çünkü yine ona göre sizin hani o, o bankadan o bankaya atlayıp da işte macera peşinde koşmadığınız, hani daha stable, consistent birisi olduğunuz maddi anlamda e, o ortaya çıkıyor. Aynı şekilde kredi kartlarınızın da süresinin ne kadar olduğu ortaya çıkıyor. Yine hani sürekli kart mı değiştiriyorsunuz falan gibi, o da önemli. Yeni gelenler için söylüyorum. Bizde kredi kartı Hani kredi kullanmam, ben kredi kullanmam, kredi kullanmak istemiyorum ya da kredi kullanmaya ihtiyacım yok benim gibi. Öyle düşünmeyin arkadaşlar. Çünkü kredi kredi kartı kullanmanız gerekiyor. Kredi kartı kullanmayanın maalesef kredibilitesine, kredi skorunu oluşturamıyorlar. Kredibilitesini göremiyorlar. Yani size ait o havuzda size ait bir kredi verilmiş olması lazım. Ee, ve o kredinin ne kadar kullandığınızı görmeleri lazım. Hani kredi alıyorsunuz fakat ödüyorsunuzu görmeleri lazım. Sizin güvene, güvenilebilir bir insan olduğunuzu görmeleri lazım. Onun için kredi kartından korkmayın. E, kredi kartı, işte shop kartları falan bunları alın. Ama bunları sistemli bir şekilde takibe alın. Kredi kartı kullanmadan çünkü şey maalesef kredi skoru oluşturamıyor. Eğer kredi kartı almakta zorluk çekiyor iseniz sadece ve sadece kredi skorunu e, yükseltmeye yönelik kartlar var. Bu kartlarla ilgili size sürekli şeyler gelir. Böyle ya e-mail gelir ya e, kapınızdan posta atarlar. İşte şu kadar şeye hak kazandınız, e, kredi, krediye hak kazandınız, kartınız hazır, e, müracaat edin falan filan diye. E, genelde e, beş yüz pound ile bin pound arasındaki ka- kredi kartlarını kolaylıkla alabilirsiniz. Aldıktan sonra e, onu iyi kullanarak e, kredi, e, kredi e, limitinizi yavaş yavaş arttırabilirsiniz. Fakat bu tarz kredi skorunu arttırmak için size teklif edilen kartlarda dikkat etmeniz gereken bir şey var. Faiz oranları çok yüksek o kartlarda. Onun için o kartları kullanırken dikkat etmeniz lazım. Muhakkak toplam tutarı gününde ödemeniz lazım. Ama kullanmakta sakınca yok. Onları kullanın derim kredi skoru arttırmak istiyorsanız. Ha, bir de yapmanız gereken şeylerden bir tanesi, mesela bir kredi kartını kullandınız. Bir başka kredi kartının zaman zaman size göndereceği offerlar olacaktır. E, diyor ki mesela borcunu transfer yaparsan ilk altı ay sıfır faiz, altı ay faiz ödemeyecek. Bu tarz fırsatları da değerlendirin. Eğer bir kartta borcunuz var ise bu kart size altı aylık şey verir ve o, o kartı da hemen ödeyemeyecek durumdaysanız buradan altı aylık sıfır faizle teklif geliyor ise onun e, transferini buraya yapın. altı ay sonra ödeyin. O altı ayı hani e, ödeyeceğiniz ufak ufak altı ayı değerlendirin sıfır faizle. Evet, böylece benim size söylemek istediğim bütün noktaları kaplamış olduk. Kredi kartı kullanma ve kredi skoruyla ilgili. Dediğim gibi buraya gelip de ev almak istiyorsanız, araba almak istiyorsanız ya da burada bir yaşantı kurmak istiyorsanız bu çemberin içine muhakkak gireceksiniz ve bunları da bilmeniz gerekiyor. Bu videomun çok faydalı bir video olduğunu düşünüyorum. Çünkü sonuçta maddiyat hepimizin işte daha rahat, daha stressiz bir yaşantı sürmesi için dikkat etmemiz gereken bir konu.
Hepinize e, bol kazançlı, bol paralı güzel günler diliyorum. Sağlıkla kalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.